Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Dikkat edilmesi gereken üç Shiba Inu S H I B kurtarma stratejisi. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Shiba Inu'nun S H I B toparlanması ufukta görünüyor, işte izlenecek üç katalizör. CoinMarketCap verilerine göre Shiba Inu, S H I B, fiyatının son yirmi dört saatte yüzde iki virgül kırk altı düşüşle sıfır virgül sıfır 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 bin yirmi iki dolara düşmesinin ardından iki günlük yükseliş serisini geri aldı. Bugün piyasadaki karamsarlığa rağmen, boğaların ayılara karşı bir sıfırdan vazgeçmeyi reddetmesi nedeniyle dijital para birimi hala dirençli bir cepheyi sürdürüyor. Shiba Inu'nun mevcut görünümüyle haftalık büyüme hala yüzde dokuz virgül altmış sekiz seviyesinde umut verici görünüyor. Bu fiyat seviyesi, günlük grafikte kayıp seviyelerin geri kazanılması için bir toparlanma girişiminin hedefleneceğini ima ediyor. Bunu başarmak için üç temel katalizör gereklidir. Shiba Inu, S H I B büyümesinin katalizörleri piyasada güçlü bir satış dalgası olduğunda dijital para birimlerinin fiyatları düşer. Şu anda Shiba Inu ekosisteminde günlük işlem hacmindeki yüzde otuz beş virgül on ikilik düşüşün ardından bu durum açıkça görülüyor. Eğer herhangi bir geri dönüş söz konusuysa, bu günlük hacim ölçütünün de işaret edeceği üzere satın alma momentumunda yeniden bir canlanma ile başlayacak. Shiba Inu'da bu hafta rahatsız edici bir trend, zincir üstü yanma oranındaki sürekli düşüş. Shibarium baş geliştiricisi Shytoshi Kusama'nın mega yanık vaatlerine rağmen bu hafta yanma oranında önemli bir değişiklik olmadı. Shibburn'den gelen veriler şu anda bu ölçümün yüzde altmış bir virgül kırk yedi oranında düştüğünü gösteriyor, çünkü yalnızca bir milyon on dokuz bin altı yüz yetmiş S H I B bir gecede yakıldı. Ana akım bir S H I B toparlanması için yanma oranı görünümünün önemli ölçüde değişmesi gerekiyor. Üçüncü katalizör ise Shiba Inu ekosistemindeki balina eylemidir. Sağlıklı bir S H I B canlanması için koruma amaçlı tokenin balina birikiminin yüksek kalması gerekiyor. D üç ortaklığı ve etkisi bu kadar merakın ardından D üç Partnership on dokuz Aralık'ta tanıtıldı ve S H I B alan adlarının ortaya çıkmasıyla karakterize edilebilecek yeni bir çağın başlangıcı oldu. Mevcut düşüş bu ortaklık haberinin ardından gelse de, D üç bağlantısının S H I B'in gelecekteki performansında da hayati bir rol oynama ihtimali var. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.